Bugün bu deniz canlısının moleküler yapısını kendi moleküler yapımıza ekleyeceğiz. Ve bundan hiç üzüntü duymayacağız. Heyecanlandığını biliyorum. Hadi videoya geçelim. Şşş. Of ula! Balığımızı hazırlarken boş durmayacağız. Filtre kahvemizi yudumlayacağız. İnsanların kettle dediği bir su ısıtıcımız var. Unutma, önce fişi takmalısın. Su ısıtıcının çalışması için önce fişi takmalısın. Su ısıtıcımın çalışması için önce fişi takıyorum. Önce fişi taktım. İşim bittikten sonra da hasat edildikten sonra dört saat içerisinde preslenip şişelenmiş bir zeytinyağı kullanacağız. Herhangi bir zeytinyağını kullanmamı beklemiyorlar herhalde. Melis acı biber sosumuz var. Bunu da sofrada göreceksiniz sık sık. Ve balıkla birlikte iyi gider diye düşündüm. Bu tarif videosundan sonra bir yemek videosu gelecek. Kahvemizi French press'imize koyuyoruz. Sen de eş zamanlı olarak yapabilirsin bu arada. Hadi şimdi kahveni al. Ben yemeğimizi pişirirken kahveni yudumla. Kahvemizi koyalım. Suyumuzu ekliyoruz. Oh, bana da koy dediğini duyar gibiyim. Kahvemizi demlenmeye bırakıyorum. Gel gelelim somon balığımızın Türk somonu bu arada teknik özelliklerine. bir kilodan biraz fazla arkadaşlar. Yoğun miktarda civa ve ağır metaller içerdiğini düşündüğümden muhtemelen bunun faydalı özelliklerinden faydalanamayacağız. Günümüzde sebzeler bol pestisitli ve toksik olduğu için yanına salata da eklemiyorum. Kahvemiz demlenmiştir artık. Presliyoruz. Sen kahveni neyde içmeyi tercih ederdin? Simsiyah. Hadi biraz dertleşelim. Oh, dünya varmış ya. Hmm. Bunu birazdan yıkayacağız ve iç organlarını çıkaracağız. İç organsız tercih ediyorum. Yakın zamanda sevgilimden ayrıldığımı söylemiştim. Tam şuradan ona giden otobüsler geçiyor. O yolu artık kullanmak istemiyorum. Yani zaten yüzde yüz bir güven oluşmamıştı. Üsturuplu bir kız diyorsun. Sonradan ilişki esnasında değil, profilini bir kontrol ettiğimde bakıyorum. Jigolo hesabı gibi hesaplar takip ediyor. Bunun farkında olmaması mümkün değil. Bu bir obsesyon değil aslında. Seneler içinde gelişen bir savunma mekanizması. İlişki esnasında bunu neden takip ediyorsun, bu neden listende diye sormam. Genelde ilişki esnasında çok kontrol etmem ama bir ekran fotoğraflarını alırım şüpheli kişilerin. İlişki bittiğinde de bir check ederim. O son kontroller her zaman yanılmadığımı doğrulamıştır. Cheers. Aldın mı kahveni?
Yani arkadaşlar sosyal medya bağımlısı biriyle bundan sonra olmaz. Yeni ilişkiden çıkmış biriyle de olmaz. Genelde zaten bunların profillerine bakıyorum. Eski erkek arkadaşlarını da hemen seçebiliyorum. Eski erkek arkadaşlarını da listelerinde bekletiyorlar. Onu da fark ediyorum. Zor zamanlarda göreve çağırmak için çok fazla hikaye birikti. Hadi balığımıza geçelim. Balığımızı keselim. İçini dışına çıkarıyoruz. Bunların hepsi gidecek. Ağırlığına bir kilo mu demiştik? iki yüz gram azaltabilirsin. yüz elli iki yüz de kılçıklardan düş. Güzelce temizleyelim. Birin Yasaları diye bir kitaptan bahsetmiştim size. Medyumlar altıncı boyut varlıkları ile iletişime geçiyor ve bazı sorular soruyorlar. Aslında bu altıncı boyut varlıkları tek bir bilinç. İster gerçekçi bulursun, ister bulmazsın. Ben anlatayım yine de. Medyumlar varlığa soruyorlar. Günümüzde ilişkiler çok karışık. Aldatmalar falan arttı. Bunun sebebi ne olabilir diye. Varlıkta medyuma frekanslar karışıyor diyor artık. Çok fazla insan var. Sosyal medya var diyor. İnternet ağı var diyor. Herkesin elinin altında yüzlerce seçenek var diyor. Çok fazla insan, çok fazla kafa karışıklığı demek. Frekansların birbirine girmesi demek. Şimdi bunu yıkıyorum. İçini temizliyoruz. Keşke bizim de işlerimiz bu kadar kolay temizlenebilseydi. Ama canlılığımızı kaybetmeden. Balığımızın yapısal bütünlüğünü de çok bozmadık. Bu arada balığı iki tane aldım. Yalnız kalmasın diye. Bu da sonrası için. Burada tereyağlar var. İşler biraz hayatımda sıkıcı bir hal almaya başladı artık. Paraysa para olan. Tamam, para da kazanırız. Bir iki sene içerisinde bugüne kadar hiç kazanmadığım kadar para kazanacağım. Madem bütün sorun bu. Boş bir A dört kağıdı al şimdi. Hayatındaki bütün problemleri yaz. Sıraladıkça sırala. En küçüğünden en büyüğüne kadar. Maddi manevi tüm sorunlarını. O sıraladığın sorunların herhangi birini parayla çözebildiğini fark edeceksin. Çözemesen de iyileştirir, daha iyi duruma getirirsin. Bu balığın şu anda bu durumda olması, birazdan soframda olacak olması seni aldatmasın. Bu balığın bile senden üstün özellikleri var. Uzun süre nefes almadan suyun içerisinde yaşayabiliyor. Böyle pullu bir deriye sahip üstelik. Sende bunlardan hiçbiri yok. Biraz limon esansı ve sitrik asitle daha fazla ayrışmasını sağlayacağız pişme aşamasında. Bıçağımızı yıkıyoruz. Ya da temiz bir bıçak kullanalım. bin iki yüz dereceye dayanıklı fırın tepsimizi alıyorum. Fırın tepsisine koyuyorum. Ardından dilimlediğim limonları içine dizeceğim. İçine ve dışına soğanlar da dizeceğim. Sarımsak da konur muydu? Sarımsağımız da var. Deneyelim bakalım.
Sarımsaktan vazgeçtim. Sadece soğan doğrayacağım. Dilimleyeceğim diyelim. Soğan dilimlerimizi bu balığın her yerine koyacağız. Sana da soğan dilimleri koymamı ister miydin? Balığımızın içine yerleştirelim. Bu soğanın aroması balıkta güzel oluyor. Balığı yeniden yaşatıyor adeta. Ama bizim içimizde. Şimdi somonumuz çıtır çıtır olsun diye zeytinyağı ekleyeceğiz. Tıpkı senin gibi. Çıtır çıtır. Ağzından da döküyoruz içine. Soyduktan sonra böyle atıyorum. Ağzına koyuyoruz önce bir tane. Bir tane de soyup içine koyuyoruz. Bunun aroması soğana göre daha yoğun bir aroma. Tamam. Bir takipçimle karşılaştık. Muhtemelen on sekiz yaş altıydı. Bir liseliydi. İlk defa bir takipçi merhaba demeden önce görüşürüz dedi. Onu gördüğümde benim takipçim olduğunu anladım. Devamlı bana gülümsüyordu. Ona döndüm ve yol boyunca böyle bakışıp gülüşecek miyiz diye sordum. Kaçmaya başladı. Görüşürüz abi dedi. Bir kızla da üniversite kampüsünde karşılaştık. Koşarak yanıma geldi. Bir saniye bir saniye sizi tanıyorum galiba. Yemek canavarı mısınız dedi. Hiç bozmadan evet o da olabilirim dedim. Ardından açıkçası geldim ama koşarak ne söyleyeceğimi bilmiyorum dedi. Döndü ve uzaklaştı. Onun dışında arkadaşlar çevremdeki insan sayısını sıfıra düşürüyorum. Yalnızca bu kaldı. Bu kararı da şu yüzden aldım. Çevremde insan olduğunda o insanları rahatsız ettiğimi fark ediyorum. Sanki varlığım rahatsız ediyor gibi. Bir tartışma yaşadığımızdan dolayı değil. Ben varken rahat hissetmediklerini düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Bu benim kendi kafamda oluşturduğum bir düşüncem. Düşünce, sinaptik bağlantılar yoluyla oluşturduğum, zaman zaman nöroplastisitelere yol açan davranışlarım, tecrübelerin, hislerin içinde bulunan durumların etkisiyle ortaya çıkan bir ürün. Düşünce. Hadi fırına koyalım bunu. Ne yapıyorsun? Fırına koyuyorum. Birazdan fırını çalıştıracağım ama çok sesli çalışıyor. Biraz konuşalım olur mu? beş dakika konuşalım. Ondan sonra fırın çalışma aşamalarını göstermeyeyim size. Sen ne yapıyorsun bu arada? Birçok şey yolunda gitmiyor şu sıralar. Stresli bir dönemimdeyim. Stresli olduğumda da devamlı dişlerimi kırıyorum. Uykuda değil, bilinçliyken. Yeni kırdım. Bunu da bir ay önce falan kırmıştım. Ama bir noktadan sonra domatan ben olacağım, göreceğiz. Diş doktorumu aradım. Ben burada değilim dedi. Telefonu açtınız dedim.
Artık burada olmayacağım dedi. İyi o zaman dedim. Üzüldüğüm bir şey aklıma geldi. Eski sevgilimle alakalı. Sıkılmayacaksan bu arada sağda solda eski sevgililerinden bahsetmeyi bırak. Ben biz bizeyiz diye anlatıyorum. Üzüldüğüm bir şey vardı. Biriyle ayrıldıktan sonra ne tür şeyler aklıma geliyor bir bakın bakalım. Normalde sen biriyle ayrıldığında aklına ne gelir? Onunla ilgili neler gelir mesela? Benim daha çok duygusal şeyler geliyor. O kişinin de duygularının, hislerinin olduğu, kırılabileceği, kendi küçük dünyasının olduğu, zarar görmekten korktuğu falan aklıma geliyor. İşte eski sevgilimle ilgili aklıma gelen şey şuydu. Onu bekliyordum onun evinde. Bir kitap ilgimi çekmişti. Bir psikoloji kitabı bir psikolog yazmış. Kitabın içinde bir anket vardı. Bizim kız da onu doldurmuş. Anket yalnızlık düzeyini ölçüyordu herhalde. Ne kadar yalnızsınız diye bir soru vardı. Ne düzeyde yalnız hissediyorsunuz? Baktım bizim kız neyi işaretlemiş diye. Yalnız hissetmiyorum seçeneği var. Az yalnız hissediyorum var. Yalnız hissediyorum var. Bir de çok yalnız hissediyorum var. Çok yalnız hissediyorum işaretlemişti. İşte ayrıldıktan sonra böyle şeyleri hatırlıyorum. Aa! Bu arada şöyle bir şey var. Sonlara doğru siz isterseniz formumu göstereyim. Normalde ben doksan beş kiloyken bu kadar dikkat çekmiyordum. Şu anda da çok dikkat etmiyorum. Tuza, karbonhidrata çok dikkat etmiyorum şu sıralar. doksan yedi doksan sekiz kilolardan seksen beş kiloya düştüm. Gerçekten öyle bir yüke gerek yokmuş dedim. Kollarım falan da çok büyük değil görüyorsunuz. kırk üç santim falandır. Tanımadığım insanlar durdurup vücudumla ilgili sorular soruyorlar. Bunlardan bazıları gay mıydı bilmiyorum. Son yudumlarımızı alalım, fırınlayalım. Fırından çıktığı halini de size göstereyim. Sonra masaya geçelim, olur mu? İki ayrı video olacak ama. Tarif videosu ve yeme videosu. Kahveni içtin mi bu arada? Ne yapıyorsun? Şu anda ne yapıyorsun? Kahveni sanki o kahvenin toplandığı yöredeymişsin gibi hiç olur mu? Oranın köylüsüymüşsün gibi. Köylü. Dün otobüste bir olay yaşadım. Onu anlatmayalım. Karşılıklı polisi aradık. O beni şikayet etmek için aradı. Ben de bu adam deli şikayetini dikkate almayın diye aradım. Bunu anlatmayalım arkadaşlar. Eğer yoğun istek gelirse yorum section'ında yazarsınız. Yoğun istek gelirse bu hikayeyi de anlatırız bir videoda. Bu arada uyumadan üç dört saat önce yemeği bırakıyorum. sekiz saatlik bir uyku açlığı oluşturuyorum. Uyandıktan sonra da hemen bir kahvaltı yapmıyorum. iki üç saatte öyle bir açlık ekliyorum. Toplamda on dört on beş saat, bazen on altı saat bir açlık oluşturmuş oluyorum. Şimdi önceden ısıtmadığımız fırınımızı ayarlayacağız. Fırınının çalışması için önce fişini takmalısın. iki yüz otuz derecede otuz dakika boyunca pişiriyoruz. Bu bizi otuz dakika burada tutmasın. Hadi gelin size banyomu göstereyim. Hem de o esnada ihtiyaçlarımı gidermiş olurum. Bir şeylerin arkalarını okumayı severim buradayken. Özellikle Domestos arkası falan. Bu arada antrenman ve beslenme programı isteyenleriniz falan var. Sıcaklık isteyenleriniz bile var. Yani neden ben başka bir erkekten bana bir koysan keşke diye mesaj alıyorum.
Sabah uyandım aynada kendime bakarım. Böyle yapmacık şeyler beklemiyordun herhalde. Güzel çıkıyorum. Ben miyim bu? Yoruluyorum ve acıkıyorum. Şurada havuz var ama doldurmadılar henüz. Ve ben camı açtığımda genelde yavru kediler buraya gelirler. Yavruları da getir. Yavrum. Yavru. Heh, yavru. Yavrularını da getir. Yavrularını da getir. Tamam, vereceğim. Pişti sonunda. Çıtır çıtır. Öz ustan sana neler yaptı bak. Tıpkı senin gibi çıtır çıtır. Neler yapıyorsun bana böyle ustam? Ustam neler yapıyorsun? Ustan neler yapacak şimdi sana bak. Ustam. Güzel oldu, güzel. Birazdan bunu soframıza götüreceğiz. Senin de benim kadar heyecanlı olduğunu hissedebiliyorum. Bu arada hem videolarda olsun hem gerçek hayatta olsun duygularımı çok geri plana attığımı fark ettim. Daha duygusal bir insanmışım gibi yapabilirim eğer hoşunuza giderse. Mamma mia. Bir arkadaşım var şu anda Avustralya'da. Konu duygulardan açılmışken Avustralya'da. İlişkiler hakkında konuşulduğunda, aramızda ayrılıktan falan bahsedildiğinde bana ben anlattığım şeyi duygulardan arındırarak senin anlayabileceğin şekilde anlatıyorum dedi. Yani benim duygusal açılardan bir insanın sözünü buzdolabı keser mi? Olaylara duygusal açılardan çok bakmayı tercih etmediğimi düşünüyormuş. Üzdü. O duygu yüklü kısımların sende bir karşılığı yok dedi. Boku püsürü çıktıktan sonra herhalde bir beş yüz gram löpet yemiş oluruz. Ne diyorsun? Var mıdır o kadar? Ne diyorsun? Aslında ben sadece öyle görünüyorum. Yoksa her türlü duygusal açıda zımbalarım.
Her türlü duygusal açıda zımbalarım. Bir iki üç dakika daha konuşalım. Zaten video bitti arkadaşlar. Umarım üç dakika daha sabredersiniz. Ayrıldıktan sonra da ben bu yüzden bence acı çekiyorum. Ayrılık aşamasında her şey çok kolay aslında. Ama kurulmuş bir bağ varsa, kurulmamış bir bağ yok zaten. Bağ var ama belli bir düzeyde kurulmuş. yüzde doksan oranında kurulmamış ama kurulmuş bir bağ var. Bu oranı düşük ama kurulmuş bağ, bu bağ koptuğunda oranı ne olursa olsun beni üzüyor. Çeneme yumruk yemiş gibi oluyorum. Ne yapıyorsun? Nasıl tarif etsem? Şşş, bir düğün sahnesi vardı. Videosunu görmüşsünüzdür. Gelin damat oturuyorlar, gelinin yanında annesi de var. Gelin bir anlığına duygusallık yaşamak istiyor ve annesine sarılmak, ağlamak istiyor. Damatsa gelinin elini maymun gibi kenetlemiş. İki duygusallık yaşatmıyor annesiyle. İşte o videodaki yeni gelin gibiyim. Dur bir sarılamam. Maymun gibi kenetlemiş kızın elini. Annesiyle iki duygusallık yaşatmıyor. Yeni gelin zahmetini bu videoda gördünüz. Birazdan böyle bir şey karşılayacak sizi sofrada. Dışarıda beş yüz milyar dolar harcamana gerek yok. Bu yüz yetmiş lira ve biraz da yeni gelin zahmeti lazımdı. Neyse, sikik gevezeliği yapmayacağım. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Videoları gerçekten çok severek çekiyorum ama çekememeye başladım. Çünkü hayatımdaki öncelikler değişmeye başladı. Para çok daha önemli olmaya başladı. kırk olmadan genlerimi aktarmak istiyorum sonraki nesillere. Sence bu makul bir istek mi? Biriyle sonsuz bir bağ kurmak istiyorum. Biriyle derinlemesine bir bağ kurmak. Deri kalınlığım çok fazla değil. Daha kuru bir hal alabilirim aslında ama gerek var mı? İstediğim her şeyi yiyerek yapıyorum çünkü bu vücudu. Kim arıyor? Bir saniye. Bir saattir falan çekiyorum. Seninle konuşayım, belki motive mi olurum? Kendinize iyi bakarsınız, olur mu? Antalya sıcak, orada havalar nasıl? Yemek Eşkiyası kanalında eşsiz bir tarif videosu izledim. Umarım beklediğim düzeyde bir etkileşim yakalarız. Böylelikle videolarda devam etmiş olur.